Sevgili seyirciler, değerli konuklar, ekranların en neşeli, en heyecanlı yeni nesil bilgi yarışması programı Alan'a hoş geldiniz efendim. Bu bölümde tam seksen beş yarışmacımız, seksen beş kategorimiz var ve yarışmacılarımızdan birinin bu akşam evine götüreceği bir yüz bin liramız var efendim. Tabii ki unutmamamız gereken en önemli konulardan bir tanesi de yarışmacılarımızın finalde bütün alanı alması durumunda kazanacağı tam bir milyon lira ödül. Siz hazırsanız biz de hazırız ve alan başlıyor efendim. yüz parselden oluşan alanda her yarışmacının bir parseli ve bir kategorisi vardır. Bir yarışmacı seçildiğinde etrafındaki komşularından birine meydan okur ve onunla kapışır. Kapışmanın sonunda kaybeden parselini kazanana bırakıp alandan ayrılır. yedi bölümün sonunda bütün rakiplerini eleyen ve alanın tamamını ele geçiren yarışmacı bir milyon liranın sahibi olur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkesi gayet dinamik, <laughs> gayet umutlu ve gözleri parlak görüyorum.
Evet.
Ee, vallahi özlemişim ben sizi arkadaşlar.
Biz de sizi özledik.
Tamam. E, siz de beni özlemişsinizdir tabii. Ben olsam ben de özlerdim. <laughs> Hakikaten enteresan etaplar oluyor arkadaşlar. Gayet eğlenceli ve gayet heyecanlı geçiyor her şey. Hepiniz bu masaya gelip hepiniz o heyecanı tek tek yaşayacaksınız. İsterseniz geçen bölümde o heyecanı bize yaşatan arkadaşlarımızla biraz sohbet edelim. Burak neredesin?
Buradayım.
Hah. Burak acayip bir performans gösterdin.
Teşekkür ederim.
Enteresan bir bölümdü. Bizi hakikaten böyle yüreğimizi ağzımıza getiren dakikalar yaşattınız. Buradan ayrılan arkadaşlarımızla mücadele ederken. Parayı da aldın gittin.
Evet.
Ha? Yedin mi parayı, doğru söyle.
Güzel, güzeldi. Yok, yok.
Harcadın mı harcamadın mı?
Hemen harcamadım, harcamadım.
Yatırım yapacağım bir yer var mıydı?
Aynen, tam olarak bir yüzde seksen ile yetmiş ile yatırım yapacağım. Gelecekte güzel bir plan olunca.
Belli abi. Bu adam zengin. Bak on yıl sonra bu adamı görün.
<laughs>
Bu adam zengin. Göreceksiniz. Gidecek bir yerden bir şey alacak. Ne alacaksa o on yıl sonra karşı... O yüz bin lira vardı ya.
O yüz bin lirayla ben neler yaptım biliyor musun diye hakikaten çıkacak karşımıza. Bence öyle. Güle güle harca.
Sağ olun.
İnşallah hedeflerin doğrultusunda işe yarayan bir para olur. Peki.
Sağ olun.
Dursun Ali neredesin?
Buradayım.
La, la neredesin?
Karşınızdayım Oktay Bey. Buradayım.
Göremedim da seni.
Aa.
He. O tulum ne tulumdu ya?
Evet, o tulum çok güzel.
He? Arada bir çal onu sen bize.
Çalarım çalarım her zaman. Ne zaman isterseniz.
Ama uğurlu geldi. Arkadaşlar şimdi bu tulum meselesi bir de yayılır mı memlekette? İster misin herkes uğurlu diye bir tulum alsın eve? Ha?
İnşallah tavsiye ederim herkese.
Düşünsene her evde bir tulum olsa memlekette ne kadar çok tulumcu çıkar.
Bayağı var ama yine çıkar.
Bulamadınız mı? Hemen öyle bir gece tulum mu bulunur sizde Allah aşkına ya? Öyle kolay bir şey değil tulum yapmak.
Ö- önce tulum alması için beni bulması lazım. Daha yanıma gelmemiş tulum soruyor da.
Adam tulum ustası, sen piyasadan tulum arıyorsun kardeşim. Allah Allah.
Yanına kadar gelmişim başka yerde tulum arıyor ya.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ama hakikaten çok iyi bir performans gösterdin kardeşim.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Çok iyiydi. Tebrik ediyorum. Çok eğlendik. Çok heyecanlandık. Evet Murat neredesin?
Buradayım Oktay Bey.
Murat, dereotunu hatırlamamış olmana rağmen yarışmacılarımızın arasındaki en cool yarışmacı olmaya adaysın.
Estağfurullah Oktay Bey, sizden feyz al- almaya çalışıyoruz.
Yok ben o kadar cool bir adam değilim ya. Ben işte öyle bildiğiniz gibi içi dışı bir olan bir adamım. İşte ne kadar siz neyseniz ben de oyum. Hatta sizden biri olmaya çok çalışıyorum. İçinizden biri olmaya çok çalışıyorum. Çünkü sizi çok seviyorum. Eve gidip baktım mı dereotu nasıl bir şeymiş diye. O dereotu ne işler açtı senin başına ya.
Ee, Oktay Bey, ben hiç sevmem. Çocukluğumdan beri hiç sevmem.
Ben de sevmem biliyor musun?
Israrla ailemin bütün kadın bireyleri bana yedirmeye çalışır.
Evet. Evet arkadaşlar, niye kadınlar niye bu dereotunu sever de erkekler sevmez?
Kadınlar genelde çok seviyor. Cinsiyetçi ayrım yapmaya çalışmıyorum ama.
Hakikaten öyledir ha. Hayır, önemli başka bir şey daha oldu. Aslında devam etseydi belki yüz bin liraya doğru gidecekti. Vazgeçti, yüz bin liradan oldu. Ne diyorsun? Şimdiki aklın olsaydı.
Ee, iyi olan kazandı geçen hafta. Ee, ben açıkçası Burak kardeşim kazandığı için mutlu oldum. Hani ben kazansaydım da o kadar mutlu olurdum hakikaten.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla iyi olan kazandı. Burak da iyi bir yarışmacı. Ona ve Ali Dursun'a en büyük başarıları diliyorum.
Sağ ol.
Alperen de.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sizin daha yeriniz yok. Daha ben benden
Yarışmacılarım bu kadar da böyle adaletlidir ve paylaşımcıdır arkadaşlar. Evet. Hiçbirinin dikkat ettiyseniz giderken yüzü asık değildi. Hepsi bütün arkadaşlarına başarılar dilediler ve buradaki arkadaşlıklarının daha önemli olduğunu ifade ederek gittiler. Ve bence o gidenlere de bir alkış.